Onun için diyor binlerce elhamdülillah okutturarak tekrar ettirecektir. Üst cihet, yani semavat cihetine felsefe ile bakan bir adam şu sonsuz boşlukta milyarlarca yıldız ve kürelerin at koşusu gibi veya askeri bir manevra gibi yaptıkları pek süratli ve muhtelif hareketlerinden büyük bir dehşete, vahşete, korkuya maruz kalacaktır. Fakat imanlı bir adam baktığı vakit o garip acip manevranın bir kumandanın emri ile nezareti altında yapıldığı gibi semavat alemini tezyin eden ve o yıldızın bize de ziyadar kandiller şeklinde olduklarını görecek ve o atlar koşusunda korku, dehşet değil, ünsiyet ve muhabbet edecektir. Alem-i semavatı şöylece tasvir eden iman nimetine elbette binlerce elhamdülillah söylemek azdır. Böyle bir yazı okumuştum. Uzaya çıkan astronotlardan Allah'a inanmayanlar uzaya çıktıktan sonra kısa bir süre sonra intihar etmişler. Oradaki o harikalığı görünce her şeyi kendi başına hareket ettiklerini düşündükleri için ne olacak buradayken bir onu düşünüyor. Yıldızlardan biri rotasını şaşırsa, yönünü çevirse çarpışacaklar, kıyamet kopacak ya. Ancak iman nazarıyla bakınca hadise kolay ve rahat anlaşılıyor. Hani meşhur bir fıkra var ya, Temel'le Dursun İstanbul'a gelmişler. İki katlı, çift katlı otobüse binmişler. Alt kata Dursun oturmuş, Temel de üst kata çıkmış. Birazdan telaşla inmiş aşağı. Demiş senin rahatın iyi burada, şoförünüz var. Biz orada yukarıda mahvolduk demiş. Bizim şoför de yok. Ne olacağı belli değil. Tabi Temel Risale-i Nur okusaydı hiç öyle demezdi. Derdi ki evet bunun şoförü yok ama şu arabaya bir bakayım. Hareket güzel, bire geçti, ikiye taktı, üçe girdi. Sonra döndü, sağa çekti, durdu, yolcu indirdi, yolcu bindirdi. Hareketteki o intizam, hareketteki o mizan gösteriyor ki benim gözüm şoförü görmese de bu arabanın neyi var? Şoförü var. Nizam ve intizam saniin ayine-i vahdaniyetidir. Ama işte Temel Risale-i Nur okumazsa böyle olur yani. Perişan oluyor adam. Demiş sen iyisin demiş. Alt katta şoför var. İşte felsefe gözüyle bakan adam Temel gibi bakıyor. Her şey kendi başına hareket ediyor gibi. Ama iman gözüyle bakan her şeyi idare eden, vahidi ehad olan Allah'tır diyor, rahat ediyor. Hani yine meşhur, bazen ben de çok onu tekrar etmek istiyorum. Çok lezzetli bir bahis. Üstadımız böyle 5. Mehmet Reşat'la beraber Balkan seyahatine, Kosova Üniversitesi'nin açılışına giderlerken trende, Şimendifer'de sıkılmış o şeyden böyle kademe kıdeme makam mevki şeyinden arka vagonlara gelirken bakmış ki iki tane muallim kendi aralarında tartışıyorlar. Birisi diyor ki Osmanlı'nın tekrar ihyası için milliyetçiliğin ihyası lazım. Öbürü diyor ki hayır, din fikrinin ihyası lazım. Aralarında anlaşamamışlar. Üstad gelince demişler ki sen cevapla. Üstad diyor ki bu milletin %90'ına din menfaat verir. Din hissi ihya eder. %10 ancak milliyetçilik ihya eder. Asıl din olmalı, milliyet ona hizmetkar olmalı. Dediler ki delilin nedir? Tam o sırada tren böyle tünele girmiş. Karanlık bir anda. Acaba nereye çıkacağız diye pencerenin önüne gelmişler. Bir bakmışlar ki tünelden çıkmış bir tane ufak çocuk 5-6 yaşlarında tren yoluna, raya böyle 1-2 metre mesafede böyle bakıyor trene. Üstad demiş bu çocuk benim şahidimdir. Şaşırmışlar, Allah Allah nasıl? Demiş ki bakın bu 5-6 yaşındaki çocuk küçücük bu karanlıktan, tünelden tepesinde ışık, üzerinde duman fışkıran sirenini çekmiş devasa simsiyah bir varlık üzerine doğru geliyor. Ama çocukta korku yok. Neden? Bu çocuk biliyor ki bu tren, bu şimendifer bir nizamın esiridir. Bir makinisti var, dizgini birisinin elindedir. Rayları var, bu sınırdan çıkamaz. O zaman haydi yoluna kahramancıklığıyla şimendifere ne yapıyor? Meydan okuyor. Üstad diyor çocuğu al. Yerine İranların en meşhur kahramanı Rüstem'i, Yunanların en meşhur kahramanı Herkül'ü getir. Onların zamanında şimendifer olmadığı için makinistini bilmiyor, nizamın esiri olduğunu bilmiyor. O vaziyette görse ışıklar saçıyor, dumanlar fışkırıyor, kocaman 50 arslanı peşine takmış bir canavardır diye belki korkusundan 1000 metre kaçacak diyor üstad. Peki diyor o Herkül'ü Rüstem'i kaçıran, o çocuğu kaçırmayan sır ne? İşte diyor ki üstadımız, iman öyle bir kuvve-i maneviye veriyor ki insana, ciğerdeki verem mikrobundan uzaydaki kuyruklu yıldıza kadar her şeyin dizgini alemlerin Rabbi olan Allah'ın elindedir. Bir insan buna inansa neden korkar ki? Ölümden mi korkar? Şehitlik var ya. Canı gönülden ister ya. Hani 31 Mart hadisesinde Üstad öyle korkutmuşlar. İdam ederiz seni. Bak 15 tane hocayı astık, seni de asarız demişler. Üstad demiş ben asılmaktan korkmuyorum. Hani demiş bedevi, garayip perest bir insan İstanbul'un methini işitmiş. Ona dese hadi İstanbul'a git. Üzülerek mi gider? Aşkla, şevkle, sevinerek mi gider?
Ben diyor cennete kemali hahişle gitmeye iştiyakım var diyor. Hem de diyor beni masum olarak assanız iki şehit sevabı alırım diyor. Bak, kâra bak ya, iki şehit sevabı. Bonuslu gidiyor yani. İşte iman gözüyle bakınca böyle. Evet.